Bugün sevgililer günü. Hadi annem için bir sürpriz. Masa hazır. Hadi pasta yapalım. Hey Alex yapma. Tamam üzerime süreceğim. <laughs> Teşekkür ederim Alex. Oh oh. Ah! Hmm. Ah. La, la, la. Hadi karıştıralım. Hadi oh. pasta yapalım. Oh, oh, oh. Şuna bak. Göbe ee... hazır mısın? nefis görünüyor. Anneme hediye. Aa, evet. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sevgililer, Sevgililer günü kutlu olsun. <laughs> Alex bu senin için. Gabi bu da senin için. Vay. Anneciğim hediyeni açsana. Bu çok havalı. Teşekkürler. İçinde ne var? Hı? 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 Vay tatlı Teddy. Anne hadi pastanın tadına bakalım. Vay gökkuşağı pastası. Evet, senin için. Teşekkür ederim anne. Alex bu da senin için. Teşekkürler. Hmm, çok lezzetli ham <laughs> ham. Pinyata zamanı. <laughs> Aa, hadi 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 hadi. ben parçalayacağım. Hadi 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 hadi. Woah. Sevgiler gününüz